Arkadaşlar bugünkü dersimizin konusu yetki bağlantı tanımları. Bir firma içerisinde, bir şirket içerisinde veya bir büro içerisinde belli kullanıcılara belli yetkiler verebiliriz arkadaşlar. Bu ne demek oluyor? Örneğin bir stok ve cari modülüne bir departmanda çalışan belli kişilerin girmesini sağlayabiliriz. Veya bir muhasebe modülüne sadece muhasebe departmanında çalışan kişilerin girmesini sağlayabiliriz. Onun için arkadaşlar ilk önce tanımlama yapmamız lazım. Sistem işlemleri, kullanıcı işlemleri, yetki bağlantı tanımları ve yetki detay girişi diyoruz arkadaşlar. Örneğin sadece stok cari diyelim arkadaşlar. Kullanıcı sadece stok ve cari modülüne girebilir diyelim arkadaşlar. Şimdi kullanıcı sadece stok ve cari modülüne girebileceğine göre arkadaşlar stok ve cari izin vermemiz lazım. Stok tıklıyoruz arkadaşlar. Daha sonra ara çubuğuna, boşluk verme çubuğuna tıklıyoruz. Cari modülüne geldik. Ona da tamam diyoruz. Ve kayıt diyoruz arkadaşlar. Evet, kayıt tamamlandı. Daha sonra arkadaşlar kullanıcı kartı açmamız lazım. Sistem işlemleri, kullanıcı işlemleri, kullanıcı tanımları, yeni kullanıcı kart diyerek bu bölüme girebiliyoruz. Örneğin şirketimizde çalışan Ali Bey sadece stok ve cari modülüne girebilsin. Evet, Ali Bey'i tanımlıyoruz şu an. Kullanıcı adı Ali diyelim. Şifre de belirleyebiliriz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 olsun. Buradaki şifre sembolik bir şifre arkadaşlar. Kimsenin tahmin edemeyeceği bir şifre vermemiz gerekir. Seviye kodu olarak arkadaşlar Ali Bey'in departmandaki görevi, şirketteki görevini belirleyebiliriz arkadaşlar. İstiyorsak bu bölümü boş bırakalım. Tabi belli bölümlerde, belli tarihlerde giriş yapsın ve daha sonra da programa giriş yapmasın diyebiliriz arkadaşlar. Veya ilk şirket dediğimiz mefhum var. Burada da tabi demo şirketimiz, şirket açmadığımız için ilk olarak demo şirketi karşısına çıksın diyebiliriz. İlk modülü olarak da arkadaşlar örneğin stok modülü açılsın. Önemli olan bizim için ek bilgiler bölümünde yetki kontrolü yap ve daha sonra yetki detay kodu bölümünde arkadaşlar az önce tanımlamış olduğumuz yetki detayına tıklamak. Daha sonra kaydediyoruz arkadaşlar. Evet, programdan çıktık. ETA SQL'e giriyoruz arkadaşlar. Bakın, tabi ETA ile girmememiz lazım. Ali diye tanımladığımız için Ali diye gireceğiz arkadaşlar. Şifresinde 1 2 3 4 demiştik. Bakın karşısına demo şirketi geldi.
İlk modül olarak stok dediğimiz için stok modülünün içerisine giriş yaptı arkadaşlar. Şimdi bakın biz sadece stok ve cari modülüne girebilir demiştik arkadaşlar. Bunun için sadece ETA'nın ana menüsünde stok ve cari modülü ekrana geldi. Fatura, çek senet, muhasebe vesaire diğer modüllere bu firmamız için giremez arkadaşlar Ali Bey.